Herkese günaydınlar. Şimdi bugün ahtapot avı yapacağız. Önümüzde güzel havalar gözüküyor. Paragat atmayı planlıyoruz önümüzdeki günlerde. Bize taze yem lazım. Bu dönemde hayvan hala erbayından çıkmamış olduğu için taze yem istiyor. Ya kanlı balık ya da işte hani olabildiği kadar taze ahtapotu bile neredeyse canlı canlı kaynatacaksın. E, durumlar böyle. Çıktık ahtapota, attık oltalarımızı. Nasibimizi bekliyoruz. Ahtapot yakalama konusunda e, diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Püf noktalar hakkında ufak ufak bilgiler veriyoruz her videoda. Bir videomuzda da ahtapot oltası yapım e, ile alakalı e, güzel bir içeriğimiz var. İzlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım. Rast gelsin o zaman. Evet baba, yemlerimizi kesmeye başladık. Bir difrizden ahtapotu yakalayamayız diye getirdiğimiz ahtapotlarımızdan birinin bak nasıl gözüküyor. Bu difrizden çıkan ahtapot.
Yem de belki yem de.
Bu da e, normal bugün taze yakaladığımız ahtapot. Bak ikisi arasındaki farkı gör. Gördün mü? Bak biri sipsiyah, kıpkırmızı, bak bir diğeri paramparça. Buna çok balık vurmaz. Bunu anca mercan yer, yerse. Hele bu zaman taze yiyor ama biz mecbur artık. Yaptığımız için ziyan olmasın kesiyoruz. Keserken de vantuzların ortasından keseceğim bunu. Böyle şöyle kabak çiçeği gibi ikiye ayrılacak bak. Gördün mü? Bir tane vantuzda kayıklık yok.
Vantuz mu seviyor bu hayvanlar?
Yok. Simetri seviyorlar.
Allah Allah.
Hatırlıyor musun? Yılanlı şey, tarlada çilek tarlasının etrafına tavuklar girmesin diye bir tarafını açık bıraktık da tavukları şeye kapattık. Dışarıdan Enes'lerin tavuklar geldiği zaman şey yapmasın diye.
Evet. Evet. O da mı aynı tip?
Onun yılan takıldı oraya. Yılanın da mesela iki tane bir sağda bir solda gözü var ya simetri.
Hı.
Ondan mesela ağdan çıkamıyor.
Peki.
Çıkamadı, takıldı o yılanlar. Balık da öyle. Ağ attığın zaman bir sağ bir solu gördüğü için sürekli bir yeri takip ediyor. Her yeri almış gibi zannediyor. Bu da öyle. İki tarafı böyle simetri olan şeylere daha dikkatli hayvanlar.
Allah Allah.
Tabii. Benim kendi izlenimimdir bu.
Tecrübe diyorsun yani.
Böyle olmayabilir de tabii. Ben buna yoruyorum.
Bilimsel baktık biz orada şu an.
Tamam.
Kafasında kraliçe tacı olan Trakonya en zehirli balıklardan biridir.
Evet, herkese selamlar. Ee, bugün ahtapot avı yaptık, kalamar avı yaptık. Tabii bunlar ayrı bir video. Ee, şimdi artık paragat canlı yem e, modumuza geçtik ufak ufak. Şimdi ufak bir ara verdik. Bir karnımızı doyuracağız. Değil mi Deniz?
Milletine hep beraber kıyıntı yapacağız şimdi şu an.
Hep beraber kayıntı. Ne var menüde Deniz Ermiş?
<laughs> Ne var menüde bilmiyorum.
Karışık.
Batuhan Şef ne yapıyorsa o biliyor.
Menüde bugün kavurmalı domatesli yumurta var. Balıkçı usulü. Yumurtamız burada. Kavurmalı yumurtaya bülbül öte.
Öter mi be?
Yeter. Yeter değil mi?
Bence öter.
Nasıl bugün Deniz hareket?
Bereketli bir gün bence bugün ya.
Aynen, sağ ol.
Bastım hadi.
Ayt be!
Ah!
Ayt kuzu!
Yaşa!
Beklenen gün geldi.
Şu ağzımı hayra mı açtım kardeşim ben? Allah ağzımı hayra.
Hadi bakayım.
Hadi kaldır.
Her yer balık oldu. Ya. Be.
Yes. Nasıl?
Çevir dön, kendine dön.
Nasıl kendime döneyim? Evet.
Kilo var, kilo var.
Bu mu?
Bak.
Oo, şöyle cıngıdı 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 cıngıdı.
Evet.
Cıngıdı cıngıdı. Ana. Yine Baki Mercimek şov yapmışsın kardeş.
Şov yapmışlık var.
<laughs> Takımlar da şov.
Kes, kesmişler oltalarımızı. Önce balığımızı alalım da.
Şimdi şuradan bağlayacağız mı?
Dur, eski yok zaten. Bakalım onu kepçeye. Yaşa. Evet.
Kancada.
Evet, elini yedirme. Evet baba. Geldi. Takribi üç dört kilo. Evet be.
Evet, e, güzel bir avın e, sonuna geldik. Güzel güzel balıklar yakaladık. Hemen hemen on beş yirmi kilo balığımız var. E, biraz ahtapot, biraz da kalamarımız var. Artık limana dövüyoruz. Bugünkü trofe balığımız mercan. E, hemen hemen altı kilo falan gelir herhalde. Herkese iyi seyirler, rastgele.